Sevgili 10. sınıflar, 10. sınıfın sonunda 11. sınıfa geçmeden önce son virajdayız. Bakalım coğrafya adına 2. dönem 2. yazılı için hangi nokta atış soruları sizin için hazırladım ve cevapları nelermiş ve bunlar üzerinden tabii ki kısa bir tekrar da gelecek. Hemen istersen başlayalım, bakalım sınavda ne çıkar, beraber değerlendiriyoruz. Nüfus bizim için önemli konulardan bir tanesi ve nüfusla ilgili nüfusun artış hızını gösteren bir grafik var. Bununla ilgili sorular karşına banko çıkacaktır ki bu tabloda şunları hatırlaman gerekiyor. 1927 yılında Cumhuriyet tarihinde ilk kez Türkiye nüfusu ile ilgili sayım yapılıyor ve o yıldan bu yıla baktığımız zaman Türkiye nüfus artış hızının hep sıfırın üstünde olduğunu görüyoruz. Yani Türkiye'nin nüfus artış hızı hep sıfırın üstündeyse nüfus miktarı sürekli artıyor demektir. Ama nüfusun artış hızı bazen fazla, bazen az, bazen fazla, bazen az olabilir. Bunu gösteriyor. Lütfen şunu da karıştırma. Nüfusun miktarını göstermiyor bu. Artışın hızını gösteriyor. Yani bir tane araç var. Araç sürekli gidiyor ama bazen 20 ile bazen 10 ile, bazen 30 ile, bazen 15 ile hızı değişiyor. Türkiye'nin nüfusu sürekli artıyor. Artışın hızı değişiyor. Bu grafikte artışın hızını veriyor bana. Buradan temel bilgiler çıkabilir karşına. Örneğin 1945 yılında nüfus artış hızının bu denli düşmesinin temel sebebi 2. Dünya Savaşı. Lütfen unutma. Çok tarihi olay yaşandı ki en son tarihi olaylarda bizim dönemimizde, yani son yıllarda yaşandığını söyleyebilirim. Şuna bakar mısın? Nüfus artış hızının 2020 yılında 45'e göre, 2. Dünya Savaşı'na göre daha az seviyeye gelmesinde pandeminin etkisi olduğunu söyleyebilirim. Bitmedi. Daha da kötüsü olabilir mi derken maalesef 2023 yılında yaşanan büyük deprem sonucunda nüfus artış hızının Cumhuriyet tarihinin en düşük seviyesine geldiğini gördük. İşte bunların hepsi tarihi olaylar ve bunların hepsi senin için önemli soru kalıplarıdır. Ama lütfen unutma, Türkiye'nin nüfusu sürekli artıyor. Sadece değişen artışın hızı ve artış hızındaki dalgalanmanın temel noktasında burada 2. Dünya Savaşı, 2020 yılında pandemi, 2023 yılında da maalesef yaşadığımız deprem olayı var. Bunu söyleyeyim, bizim için önemli. Sorularda zaten bunun üzerine çıkacak karşına. Örneğin bu soru 15 puanlık bir soru ve senin için ilk soru şöyle olabilir. 1945 yılında nüfus artış hızının bu seviyede olması temel sebebi nedir diye sorarlarsa İkinci Dünya Savaşı diyeceksin. İkinci Dünya Savaşı'na aktif olarak katılmadık ama her an savaşa girebiliriz mantığıyla birlikte erkek nüfusun askere alınması, yaşanan kıtlık olayları nüfus artış hızının düşmesine sebebiyet vermiştir. Sakın şunu söyleme ama 1945 yılında Türkiye'nin nüfus miktarı azalmıştır deme.
Miktar hiçbir zaman azalmadı. Sürekli arttı ve artmaya devam ediyor. Bir tane otobüs var. Her duraktan yolcu alıyor. Bazen çok bazen az. Bazen çok bazen az. Alıyor alıyor alıyor. En fazla yolcu en sonda. En az yolcu burada. Unutma. Önemli. Yani Türkiye nüfusu en az, en fazla nerede diye sorarlarsa başlangıç bitiş noktaları senin için önemli olacak ki onunla ilgili hemen bir soruyu senin için yaptım ben. Verilen yıllarda nüfus artış hızını sormuş, pardon. En az nerede diye sorarlarsa nüfusun artış hızının en az olduğu dönem 2023 diyeceksin. En fazla olduğu dönemde 1960, yani bu tabloya göre 1960 demen gerekiyor. Nüfus miktarı en az nerede derse 27, en fazla nerede derse 2024 yılı demelisin. Buradan çıkar mı hocam sorusunun cevabı evet, nüfus artış hızı hep artıyorsa, sıfırın üstündeyse en kalabalık en sondadır genellemesi çıkar. Bunu da lütfen unutma. Anlaştık mı? Sadece 15 puanlık soruyu anlatmadım sana. Sınavda çıkacak tüm varyasyonları ön plana çıkarmaya çalıştım. Umarım başarılı olacaksın. Diyorum, ilerliyorum, diğer sorudayız. Aşağıdaki Türkiye haritasında nüfusun seyrek olduğu alanlar numaralı gösterilmiş. Haritada işaretli alanlar nüfusun seyrek olmasının nedenleri numaralı yerlere yazın dedik. Yani bu numaralı yerler nüfus az, neden az sorusunun cevabını belirtmemiz gerekiyor. Bir numara Yıldız Dağları'nı gösteriyor bana. Marmara hattında nüfusun az olduğu yer ki Çatalca Kocaeli bak şurası ama burada nüfus az. Yıldız Dağları'nın nüfusun az olması yer şekillerine bağlı genellemesini yapman gerekiyor. 2 numarada Çanakkale'deyiz. Burada Gelibolu, burada Biga Yarımadası var. Gelibolu Biga Yarımadalarının bulunduğu yerde tabii ki yer şekilleri ana yollara sapı olması mantığını kuruyoruz ama tabii yeni yapılan köprüyle birlikte, Çanakkale Köprüsü'yle birlikte burada bir artış bekleniyor. Ama şuraya dikkat etmeni istiyorum. Şurası Gelibolu Yarımadası. Bak görüyor musun? Mouse'un ucuna dikkat et. Gelibolu. Gelibolu Yarımadası'nda özellikle burayı işaretleyip sorarlarsa nüfusun az olması temel sebebi atalarımızın, şehitlerimizin yattığı yer diyeceksin. Sit alanı yani. Özellikle burası için sit alanı mantığı senin için önemli olacak diyebilirim. 3 numaraya geldim. Teke platosu orası. Nüfus az çünkü karstik arazi var. Yerleşime uygun olmayan yer Teke burası. Şurası da Taşeli mesela. Bu ikisinin nüfusun az olmasında karstik arazi cümlesini kurman gerekiyor. 4 numarada Tuz Gölü çevresindeyiz. Orada nüfusun az olmasında yağış azlığı etken, kuraklık, yağış azlığı. 5 numaranın olduğu yer için Doğu Karadeniz'e geldik. Yer şekillerinin katkılarıyla Doğu Karadeniz'de insanlar tamamen kıyıda yaşıyorlar. Dağlık olan yerde yaşam alanlarının az olduğunu söyleyebilirim ve 6 numara neresi orası? Hakkari Şırnak arasında Cilo Dağları'nın tam üzerinde bulunduğu yer. İklim ve yer şekillerinin katkısıyla nüfusun az olduğu yerleri ortaya çıkarıyor. Şöyle bir genelleme yapmak istiyorum. Böyle bir Türkiye haritası varsa karşında, şuradan ilerleyelim. Doğu Karadeniz'de nüfus az yer şekilleri diyeceksin.
Geldik Yıldız Dağları'nda nüfus az, yer şekilleri demen gerekiyor. Bak şurası Gelibolu Yarımadası, gördün mü? Burası da Biga Yarımadası. Burada nüfus az neden derlerse sit alanı, şehitlerimizin atalarımızın yattığı yer diyeceksin. Çanakkale şehitliği var. Biga'da nüfusun az olmasını yer şekillerine bağlayabilirsin. Gel devam et. Muğla Menteşe'de nüfus az ama yazın nüfus artıyor neden diye sorarlarsa bir kere nüfusun az olmasını yer şekillerine bağla. Yazın nüfusun artmasını da Bodrum Marmaris'e, yani yaz turizmine bağlaman gerekiyor. Burası Teke Platosu, burası da Taşeli Platosu. Teke Taşeli Platolarının nüfusun az olmasını da karstik araziye bağlaman gerekiyor. Nüfus az, tarım az, karstik arazi var. Hocam ben bilmem, görmeden inanmam diyenler için ben eskiden, çok eskiden çektiğim videolarla birlikte tabii ki gittim oraya. Bakalım neden nüfus az, neden tarım az, bunun sebebini anlamak istiyorum ve hemen bir olay yeri görüntüsü geliyor. Evet, bu değil. Evet, geldik şimdi Teke Taşeli platolarındaki duruma bakacağız. Bu arada birazdan göreceğiniz görüntülerde çekimler esnasında benim çok yoğun çekim trafiğim olduğu için benim gidemediğim yerlere amcamın oğlu gidiyor çekim yapmaya. Amcaoğlunu izleyeceksiniz. Bakalım amcaoğlu olay yerinden neler bildirmiş bize.
Akdeniz bölgesi deyince aklımıza karstik arazi, Akdeniz bölgesi deyince aklımıza Teke ve Taşeli platoları gelmesi gerekiyor. Biz Teke platosu üzerindeyiz ve Teke platosu üzerinde hayvancılık faaliyetlerinden bahsedeceğiz. Teke platosu ve hayvancılık faaliyeti deyince aklımıza kıl keçisi yetiştiriciliği gelmesi gerekiyor. Kıl keçisi yetiştiriciliğinin
Evet, neden nüfus az, neden tarım az sorusunun cevabı arazi demiştik. Hatırlıyor musunuz? Teke Taşeli, görüyor musunuz araziyi? Gerçekten çok inanılmaz taşlık bir alan. Yaşamaya, yerleşmeye uygun olmayan bir arazi olduğunu söyleyeyim. Devam.
Gördüğünüz gibi uygun olmayan bu arazi şartlarında rahatlıkla dolaşabiliyorlar. Neden büyükbaş hayvancılık yapılmıyor Akdeniz bölgesinde? Çünkü bu arazide büyükbaş hayvancılık faaliyetleri yapamazsınız. Çünkü büyükbaş hayvanlar bu arazide dolaşamazlar, beslenemezler. Ama kıl keçisinin özelliklerine bağlı olarak da gördüğünüz gibi
Şimdi bu hayvanın burada ne işi var diye düşünüyorsanız buradaki otu yemeye çıkıyor tabii ki. Arazide karstik olduğu için büyükbaş hayvan vesaire olamıyor genellemesi var. Şimdi asıl hikaye burada başlıyor. Ben bu çekimi yaparken bu arkadaşlar çok fazla yerinden kımıldamadılar. Özellikle bak şöyle göstereyim size. Tam bu arkadaş tüm çekim esnasında bana baktı. Ben dedim ki yerden küçük masum bir taş alayım, hafifçe atayım hayvan kaçsın diye, sen o taş git hayvanın kafasına çarp ki ben hayvanları inanılmaz severim yani. Çok talihsiz anlardan bir tanesiydi. Merak edenler için kamera arkası geliyor. Bakalım neler yaşamışız diyoruz ve Hedefteki hayvanı görüyorsunuz, masum taşı göremiyorsunuz ama masum taş geliyor, geliyor. Maalesef muhteşem bir atış ama çok üzüldüm gerçekten. Yani ben hayvanları inanılmaz severim. Nasıl böyle bir şey yaptım diye gerçekten çok üzüldüm. Üzgün halimi de göstermek istiyorum size. Daha doğrusu amcaoğlunun üzgün hali. Evet, üzgün halim de <laughs> bu. Şimdi kıl keçisi hikayesi bizim için neden önemli sorusunun cevabı burada arazi şartlarından da nüfus az oluyor ya, o arazide hayvanlar yaşayamıyorlar, beslenemiyorlar mantığıyla birlikte çektiğimiz videolardan bir tanesiydi. Genel ders videolarında bu videoları bol bol gösteriyorum ama bu arada amcaoğlunun da eski halini en azından görmüş olun. Bu da bizim için önemli alanlardan bir tanesiydi. Diyoruz, ilerlemeye devam ediyoruz. Yer şekilleri dedik. 1 numarada, 2 numarada Biga Yarımadası, Gelibolu Biga, özellikle Biga'nın olduğu yerde yine yer şekilleri problemi var dedik. 3 numarada Teke Platosu ki Taşeli olsa da aynı şey karstik arazi. Ve 4 numarada kuraklığa gittik, Tuz Gölü. Urfa Mardin arasında da yine yağış azlığı kuraklık genellemesi yapılabilir şurası işaretlenirse. 5 numarada Doğu Karadeniz'de yer şekillerine, 6 numarada özellikle Cilo Dağları'nın olduğu yerde Hakkari içerisinde yer şekilleri olayına gittik. Buralar nüfusun az olduğu yerleri bizim için ön plana çıkarıyor. 15 puanlık önemli bir soruydu. Çıkarsa yapar mısın? Lütfen yap. Kesin çıkacak çünkü. Diyorum, ilerlemeye devam ediyorum. Göçler. İnsanlar bulunduğu yerden göç ediyor. Göçler ülke sınırları içerisinde oluyorsa iç göçler, ama ülkeler arasında oluyorsa dış göçlerin mantığını ortaya çıkarıyor. Ve tabii ki dış göçler içerisinde yaşanan birçok neden de var iç göçler içinde. Bir karşılaştırma istedim, bir kıyaslama istedim, bir eşleştirme istedim. Hem de konuyu bir hatırlamış olalım. 1965 yılından sonra Almanya'ya çalışmak için Türkiye'den Almanya'ya gidilen göçler ne için olmuştur sorusunun cevabı Almanya'da akrabanız muhtemelen vardır. İlk işçi göçü 60-65'li yıllarda meydana geliyor. İş için Almanya'ya giden insanları görüyoruz ki o dönemde nüfus artış hızı bir dönem düştüğünü söyleyebilirim. Lozan Antlaşması ile Anadolu'daki Rumlar ve Yunanistan'daki Türklerin takası var. Yani misak-ı milli sınırları çizilince Osmanlı'nın eski topraklarında, yani Yunanistan hattında kalan Türklerle Anadolu'daki Rumlar takas ediliyor. Mübadele diyoruz biz buna. Bu da dış göçlere önemli örnekler oluyor yine bizim tarihimizde. Eğitimi sürdürmek için Kanada'ya yapılan göçler, üniversiteyi kazanacağım, ben yurt dışında okuyacağım diyebilirsin. Almanya, Amerika, Kanada'da bu tür yapılan göçler yine beyin göçü mantığını ortaya çıkarıyor. Ya da yetişkin bireylerin, mühendislerin, doktorların yurt dışına gitmesi hikayesi örneği de verilebilir maalesef. Maalesef diyorum çünkü o gerçekten o insanlara ülkede ihtiyacımız var yani sizlere.
Rize'de çay toplamak için yapılan göç. Urfa'dan Rize'ye gidiyorum, çay topluyorum, 3 ay sonra geri geliyorum ya da Mersin'den gidiyorum ya da Ankara'dan. Bu da mevsimlik işçi göçü mantığını ortaya çıkarıyor. Ya da Antalya'ya geliyorum, turizmde çalışıyorum. Yine mevsimlik işçi göçü, turizme yapılan göç mantığını ortaya çıkardığını söyleyebilirim. Unutma, ülke sınırları içerisinde oluyorsa iç göçler, ülkeler arasında oluyorsa dış göçler oluyor. Ülkeler arasında 1965'li yıllarda Almanya işçi göçü yaşanmıştır. Maalesef hala yaşanıyor. Mübadele yaşadı bu ülke. Osmanlı sınırlarından sonra Türkiye sınırları çizilince beyin göçünü maalesef yıllardır yaşıyoruz ve mevsimlik göçleri ülke içerisinde Güneydoğu Anadolu bölgesinde tarım için, Doğu Karadeniz'de tarım için, Bodrum, Marmaris, Antalya turizm için insanlar gidiyor. Bu da mevsimlik göç mantığını ortaya çıkarıyor. Var mı problem? Dünyanın önemli su yolları ve kanalları var. Bununla ilgili banko bir soru karşına çıkacaktır. Hemen onun için bir harita ve eşleştirme istiyorum. Merak etme, diğer kanalları hemen göstereceğim sana. Şimdi Süveyş kanalının olduğu yer, bu işaretli yerlerin hangisi olabilir? Tahmin et. Harita gelecek. Süveyş kanalı sanki Anadolu'ya yakın değil mi? 4 numara olur. Evet, tam burası. Panama kanalının olduğu yer için Kuzey ve Güney Amerika arasındayız. Yani 1 numaradayız. Cebel Tarık Akdeniz Atlas Okyanusu'nu açan noktada, yani 3 numarada karşımıza çıkıyor. Malakka Boğazı'nın kendisi için Endonezya hattındayız. Güneydoğu Asya'ya gitmen gerekiyor. O da 5 numarada karşımızda. Ve tabii ki Panama kanalından önce Portekizli ya da Avrupalı denizcilerin kendisi Amerika'nın batı tarafına gitmek için Amerika'nın, Güney Amerika'nın güneyinden geçmeleri gerekiyordu. Burayı ilk bulan Magellan. Magellan Boğazı ismini buradan alıyor. 2 numarada karşımıza çıktığını söyleyebilirim. Bu da benim için önemli detaylardan bir tanesi oluyor tabii ki. Ama istersen şöyle yapalım. Bunlarla ilgili özel bir haritam var. Onun üzerinden tüm kanallar, boğazları görelim seninle. Akdeniz'i Kızıldeniz'e bağlayan Süveyş kanalı demiştim. Unutma. Süveyş kanalı sorulmazsa mutlaka Kızıldeniz'i, şurada Aden Körfezi var. Bak şurası Aden Körfezi. Oraya bağlayan Babülmendep çıkar karşımıza. Burada da Basra Körfezi var. Basra Körfezi'ni Hint Okyanusu'na bağlayan Hürmüz Boğazı çıkacaktır. Bu da dünya petrol sevkiyatı için en önemli nokta olarak da özel olarak soruluyor. Güneydoğu Asya'da Endonezya hattında Malakka Boğazı var demiştim. Korsan olaylarıyla genelde ön planda olduğunu söyleyebilirim. Çok sorulur. Kuzey ve Güney Amerika arasında Panama var. Ama Panama'dan önce insanlar Güney Amerika'nın güneyinden Magellan'dan geçerek ilerliyorlardı. Bunlar da genelde sorulur. Süveyş kanalı olmadan önce, Babülmendep'ten insanlar geçmeden önce dolayısıyla insanlar Avrupa'dan Güneydoğu Asya'ya giderken Ümit Burnu'nu bulmuşlar ve Ümit Burnu'nun kendisi Afrika'nın güneyinde tam burada karşımıza çıkıyor. Bu da klasik sorulardan bir tanesi oluyor. İstanbul Çanakkale Boğazımız var. Kerç Boğazı tam Karadeniz'in kuzeyinde, Ukrayna, Rusya, Kanada hattında. İngiltere ve Almanya, daha doğrusu İngiltere, Fransa arasında Dover Boğazı'nın kendisi var tam burada. Kiel'de Almanya'nın kuzeyinde burada karşımıza çıkıyor. Çok detay bunlar ama benimki de unutmayalım tabii ki.
Amerika ile Asya'yı tam burada birbirine bağlayan Bering Boğazı da var. Senin karşına en çok Panama, Magellan, Cebeli Tarık, Süveyş, Ümitburnu, Hürmüz Boğazı ve Magellan çıkar. Bunlara dikkat edersen benzer soruları çözersin. Problem yaşayacağını düşünmüyorum. Ben de benzer bir soruyu senin için hazırladım. Yerlerini gösterdim. Lütfen dikkat et çünkü burada önemli bir soru var. 20 puanlık güzel bir soruydu senin için. Var mı problemimiz? O zaman ilerlemeye devam ediyoruz. İnsanlar 0-14 yaş arası gençler, 15-64 olgun, 60 üzeri yaş nüfusun kendisini ortaya çıkarıyor ülkelerde. 15-64 yaş arası çalışır. Aktiftir. Aktif nüfusun kendisi hangi sektörde çalışıyorsa bu şekilde karşına çıkar. Mesela ham maddeyi ortaya çıkaran tüm meslek dalları birincil ekonomik faaliyetlerdir. Ham madde işleyenlere biz ikincil ekonomik faaliyetler ve hizmet verenlere üçüncül ekonomik faaliyetler deriz. 3 içerisindeydi. Değişen ve gelişen ve teknolojinin gelişmesiyle ortaya çıkan dünyada artık dördüncül ekonomik faaliyetler bilgisayar, reklam, yazılım, animasyon kısmını ortaya çıkardı. Bir de bunların hepsini yönetenler CEO'lar da 5. ekonomik faaliyetleri ortaya çıkarıyor. Tekrar sayıyorum. Ham maddeyi ortaya çıkaranlar 1. Yani tarım, hayvancılık, madenci gibi düşünebilirsin. Ham madde işleyenler 2. Sanayiciler gibi düşünebilirsin. Hizmet verenler öğretmen, doktor, avukat 3 içerisinde ön plana çıkıyor. Yazılım işiyle uğraşanlar reklam, yazılım, animasyon 4. Üst yöneticiler, CEO'lar da 5 oluyor. Buradan da senin için 15 puanlık soru oluyor. Şimdi beraber hemen ekonomik faaliyetleri eşleştirelim. Lisede öğretmen, öğretmense hizmet veriyor. Kaçta? 3'te. Çok güzel. Turkcell'de CEO, CEO ise hepsini yönetiyor. Kaçta? 5'te. Harika. Araştırma geliştirme çalışmaları, yazılım, yazılımcıysa yeni bir ekonomik faaliyet 3'ten ayrıldı. 4 diyeceksin. Süper. Peki ton balığı fabrikada. Fabrikada çalışan işçi ne yapıyor? Ham maddeyi işliyor. Balıktan yeni bir şey ortaya çıkarıyor. İşliyor fabrika. O zaman 2 içerisine karşına çıkar. Peki mısır yetiştiriyor. Ham maddeyi ortaya çıkarıyor. 1 olarak karşına çıkar. Unutma. Ham madde ortaya çıkarıyorsa 1. Ham madde işliyorsa sanayici. 2. Hizmet veriyorsa 3. Öğretmen, doktor, avukat. 3. Peki bilgisayar, reklam, yazılım, animasyon 4. Üst yöneticiler 5'te olur. Bu da senin için 15 puanlık soru olur. Çıkarsa yapar mısın? Güzel. O zaman senin için son bir soru. Göç veren yerlerde çeşitli sorunlar yaşanmaktadır. Buna göre göç veren yerlerin en önemli sorunlarından 4 tanesini yazınız. Yani ben bulunduğum yerden gitmek istiyorum. İtici faktörler neler diye soruyoruz aslında diğer bir adıyla. İş olanakları kısıtlı, çalışacak iş bulamıyorum, göç ederim. İtici faktör, göç etmemin sebebi.
Altyapı yeterince gelişmemiş. Bu da tabii ki iş sahalarını kısıtlı hale getiriyor. O zaman göç etmemin sebepleri içerisinde olur. Yatırımlar yetersiz, fabrika yok, iş bulamıyorum, okul yetersiz, o zaman göç ederim. Sosyal olanaklar sınırlı, benim göç etmemin sebepleri içerisinde ön plan çıkar. İtici faktörler göçlerin sebepleriydi. Çekici faktörler de bir yere gitmemin sebeplerini ortaya çıkarıyor. İşin olduğu yer, sosyalitenin olduğu yer, ekonominin geliştiği yer, eğitimin geliştiği yer, çekici faktörün olduğu yer. Ama bunların sorunlu olarak ön plana çıktığı yerde, insanların göç ettiği yerlerde itici faktörlerin olduğu yerleri karşımıza çıkarır. Anlaştık mı? Güzel. Sevgili 10. sınıflar, bu sizle birlikteki son çalışmamızı 11. sınıf coğrafya yazılarında yine beraber olacağız. Ama ilk önce bu yazılardan lütfen güzel puanlar alın. Var mı problem? O zaman başarılar diliyorum.